Selamlar herkese. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. 39 günde TYT AYT Geometri Soru Çözüm kampımızın 34. gündeyiz. Toplam fark formüllerinden iki tane test çözeceğiz. Bir tane mavi test, bir tane yeşil test olmak üzere çok güzel bir şekilde kampa devam ediyoruz. Peki hemen o zaman sorulara geçmeden önce aşağı inip videoya beğeni bıraktığın için teşekkür ederim. Kanala da abone olduğun için şimdiden desteklerin için teşekkür ederim diyerek şöyle hemen sorularımı vermek istiyorum. Test 15'te gel şöyle birinci sorudan başlayalım bak. Şöyle bir sin 75 kaçtır diyor. Biz burada önceliğimiz nedir? Tabii ki ben sinüsün A artı B açılımına bakmam gerekiyor. Sinüs A artı B demek sinüs A çarpı kosinüs B. Şöyle yazıyorum kosinüs B. Artı ile başladığım için artı ile devam ediyorum. Sonra sin kos kos sin olacak. Kosinüs A çarpı sinüs B şeklinde yazacağım. Peki burada hangi açıları kullanabilirsin 75 elde etmek için? Tabii ki 30 derece ile 45 derece değil mi? O zaman bak sinüs 30 derece. Şu kalemi biraz incelteyim. Sinüs 30 derece artı 45 derece yazarsam o zaman sin 30 çarpı cos 45 artı cos 45, cos 45'i yazdık. Cos 30 çarpı sin 45. Yani birini sinli alıyorsun, birini koslu alıyorsun. Peki sinüs 30 nedir? 1 bölü 2'dir. Kosinüs 45 nedir? Kök 2 bölü 2'dir. Artı kosinüs 30 nedir? Sin 60'tır yani. Kök 3 bölü 2'dir. Sinüs 45 nedir? O da kök 2 bölü 2'dir. Peki burayı toplasam aşağılar zaten 4 yapıyor. Şuradan kök 2 geldi. Buradan da kök 6 geldi. Ortak payda da yazsam kök 2 artı kök 6 bölü 4 aradığımız cevaptır. Yani B seçeneğidir. Birinci soruyu bu şekilde yaptıktan sonra geldim ikinci soruma. İkinci soruya baktıysan cos 40 cos 20 eksi sin 40 çarpı sin 20. Şimdi kosinüs A eksi B'nin açılımına baktığında cos cos bak cos çarpı cos eksi sin çarpı sinüs A çarpı sinüs B. Ama dikkat et, eksiyle başladığı için burayı artı yapacaksın. Yani kosinüste tam zıttını yapıyorsun. Eksi iken artı yapıyorsun. Artı iken eksi yapıyorsun. Bak eksi vermiş. O zaman demek ki artı olacak. Peki cos 40 cos 20 sin 40 sin 20 olduğu için aslında bu kosinüs 40 artı 20'nin açılımıdır. O zaman kosinüs 60 aslında sinüs 30'a eşit değil mi? Evet. Sinüs 30 da 1 bölü 2 olduğu için cevabımız nedir? D seçeneğidir. İkinci soruyu da yaptıktan sonra üçüncü soruya geldim. Tanjant A artı B açılımı. Tanjant A artı B ifadesi de ne olacak toplam farkta? Önce tanjant A'yı artı tanjant B'yi ayrı ayrı yazacağım. Çok hızlı yazdığım için ne yazdım anlaşılmadı bak. Tanjant A artı tanjant B bölü 1 eksi tanjant A çarpı tanjant B. Eğer şöyle bir artı görüyorsan eksiyle devam edeceksin. Eksi görürsen artı ile devam edeceksin. Yani bir nevi aslında artı artı eksi Eksi, eksi, artı şeklinde yapacağız. Tamam mı? Peki burada 20 artı 25'i fark ettiysen tanjant 20 artı tanjant 25 bölü 1 eksi çarpımları. O zaman aslında bu tanjant 20 artı 25'in açılımıymış. Peki tanjant 45 aradığımız bir ifade değil mi? Evet. Cevabımız o zaman nedir? Tanjant 45 1'dir ve cevap C seçeneği olmuş oluyor. Üçüncü soruyu da bu şekilde yaptıysak gel şimdi dördüncü soruya bakalım. Ama bir dakika, dördüncü soruda tam tersi yazılmış, fark ettin mi? Yani ben o zaman önce yukarıyı ben bir eksi parantezine almak istiyorum. Eksi 1 eksi ne olacak? Tanjant 33 çarpı tanjant 27 bölü tanjant 33 artı tanjant 27. Peki bu tam ters çevrilmemiş mi? Yani aslında az önce tanjant A artı B'yi sanki 1 bölü tanjant A artı B yazmışlar gibi düşün. O zaman ben şunu söyleyebilirim. Gelip ben 33 ile 27'nin toplamı ne yapar? 60 derece yapar değil mi? Bak eksimi yazıyorum. Eksi yazdım. 1 bölü tanjant 60 diyorum. Peki tanjant 60 kök 3 olduğu için eksi 1 bölü kök 3 gelecek. Buradan da eksi kök 3 bölü 3 aradığımız cevap olur. Şıklara baktığımızda cevap A seçeneğidir. Dördüncü sorumuz üçüncü soruda anlattığımız ifadeyle tam tersini yazarak söyledik ve çözmüş olduk. Beşinci soruya geldim. Sin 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 sin. Bak ikisinde de sin var. Ama bizim şunu biliyoruz bak. Şu sağ taraf sin çarpı sin ise sol taraf kos çarpı kos olmalı. O zaman sinüs 80'i ben kosinüs 10 derece şeklinde yazabilir miyim? Evet, toplamlar 90 olduğu için birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşittir. Sin 70'i nasıl yazarsın? Kosinüs 20 olarak yazarsın. Eksi sin 10 çarpı sin 20. Ne geldi buradan? Kosinüs açılımı geldi aslında. Kosinüs burada arada eksi olduğu için artı olacak. 10 artı 20 ne yaptı? Kos 30 yaptı. Kos 30 da sin 60'a eşittir. Sin 60 da kök 3 bölü 2'dir. Aradığımız cevap o zaman ne gelir? C gelir. 5'i yaptım. Geçiyorum 6. soruma. Şimdi tanjant A'yı 3 bölü 4 vermiş. Gel bir tane üçgen çizelim bak. Tanjant A. Şöyle A açısının tanjantı karşı bölü komşudan 3, 4, 5 üçgeni geldi. Sonra kosinüs 60 artı A. Bak şimdi. Kosinüs 60 çarpı kosinüs A eksi sinüs 60 çarpı sinüs A. Peki burada ifadeleri yazalım. Kosinüs 60'ımız sin 30'a eşittir. Sin 30 da 1 bölü 2 çarpı kosinüs A'ya bakıyorum. Komşu bölü hipotenüs 4 bölü 5. Eksi sinüs 60'a bakıyorum. Nedir? Sinüs 60 kök 3 bölü 2'dir. Çarpı sinüs A'ya baktığımda karşı bölü hipotenüsten 3 bölü 5. Bunları bir düzenleyelim. Yukarıda 4 bölü 5 çarpı 2'den 10 var. Eksi şurada da 3 kök 3 bölü 5 çarpı 2'den 10 var. Paydalar aynı olduğu için o zaman 4 eksi 3 kök 3 bölü 10 benim aradığım cevap olmuş oldu. Ve 6. soruyu bitirdim. Geçiyorum hemen 7. soruma. Şimdi 7. soruya şöyle yaklaşalım.
Tanjant x artı 45. Normalde ben nasıl açmam lazım? Tanjant x artı tanjant 45 bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant 45. Toplamlar bölü 1 eksi çarpımlar. 3 eşit olacak. Peki tanjant x'e a diyelim bak. Hızlı yazmak için. Tanjant x a olsun. A artı tanjant 45 1 bölü 1 eksi a çarpı 1 eşittir 3 ise. Şimdi bunu içler dışlar yapıyorum. A artı 1 eşittir 3 eksi 3a ise eksi 3a'yı karşıya pozitif olarak aldığımda 4a eşittir 2. A ne gelir buradan? 1 bölü 2 gelir. Bizden de zaten tanjant x istendiği için cevabımız ne gelir? 1 bölü 2 yani A seçeneğidir. 7. sorumuzu noktaladığımıza göre geçiyorum 8. soruma. Bir üçgenin iç açıları ABC olmak üzere sin A çarpı cos B artı cos A çarpı sin B eksi sin C demiş. Bir dakika şimdi. Burada cos sin var. Burada sin cos var. Aslında şurası bak. Şurası komple sinüs A artı B'nin açılımı değil mi? Evet. Eksi sinüs C diyorum. Şimdi bize şu ifadeyi niye veriyor? İç açılar toplamı kaç derece üçgende? 180 derece değil mi? A artı B'yi yalnız bıraksam, C'yi karşıya yollasan 180 eksi C mi yazacaksın? Evet. O zaman gel şuraya sinüs 180 eksi C yazalım. Eksi sin C. Şimdi sana bir soru. Burada 180 eksi C'yi nasıl yazıyorduk? 180'den açı çıkartılmış. İkinci bölgede sinüs pozitiftir. Bu sayede o zaman 180'de isim değiştirmiyor. Sinüs C gelecek. Eksi sinüs C ile artı sinüs C yan yana gelirse 0 olur. Ve aradığımız cevap da B seçeneği olmuş olur. Bence çok güzel bir soru bu 8. soru. Ama bitirdikten sonra geliyorum 9. soruma. Sinüs 60 artı x çarpı cos eksi x. Bak bir dakika. Kosinüs eksi x eşittir. Kosinüs x eşit değil mi? Evet. Burada hatırlarsan tek fonksiyon ve çift fonksiyonda eksi x artı x mantığını eksiyi dışarı alabiliyorduk veya yok edebiliyorduk. Sadece kosinüste ben bunu yapabiliyordum. Peki o zaman bunu bir düzenlesem. Bak şimdi şurayı kosinüs x olarak gör. Tamam mı? 60 artı x çarpı x. 60 artı x çarpı x. Peki birinin sinüsü diğerinin kosinüsü olduğuna göre aslında üst tarafta sinüs 60 artı x, arada bak eksi olduğu için eksi x bölü kosinüs 60 var. Yani sen aslında bunu açmışsın. Peki eksi x ile artı x birbirini götürse, şöyle farklı bir renkte yapayım. Artı x eksi x birbirini götürsün. Sinüs 60 ve bölü kosinüs 60 aslında tanjant 60'a eşit değil mi? Tanjant 60 da kök 3 olduğu için aradığımız cevap tabii ki E seçeneğidir. 9. soruyu da yaptım. Geldim 10. soruma. 10. soru bize diyor ki şekil 5 özdeş kareden oluşmaktadır. Peki kotanjant x'i soruyor. O zaman gel biz burada ne yapalım biliyor musun? Kenarları harflendirsem de aynı olacak. Sayı versem de aynı olacak. Şimdi özdeş kare dediği için 1 burası.
2 burası. 1 burası. 4 burası. Niye böyle bir şey yaptım? Aslında oranlasam bile harf yazdığını düşün. Mesela oranlasam bile harflerden kurtulacaksın. Mesela şuraya A yazsam, buraya B yazsam. A artı B artı X eşittir 90 derece mi? Evet. Peki X'i yalnız bıraksam. 90 eksi parantez açtım A artı B. Her iki tarafın kotanjantını alsam bak. Kotanjant X eşittir kotanjant 90 eksi A artı B. Peki 90 eksi alfa gibi düşünebilirsin. Burada 90'dan açı çıkartıyorsam tanjanta dönüşecek. Kotanjant x eşittir tanjant A artı B. Peki tanjant A artı B'nin açılımını ben biliyorum aslında. Hemen hesaplayalım. Tanjant A artı B. Tanjant A. Hemen hesaplıyorum. Karşı bölü komşudan 1 bölü 2 tanjant A. Artı tanjant B nedir? Karşı bölü komşudan 1 bölü 4. Bölü 1 eksi 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 4. Toplamlar bölü 1 eksi çarpımlar da hatırlarsan. Payda eşitlesem yukarıyı 2 ile genişlettim. 3 bölü 4 yukarıdan geldi. Aşağıda da 1 bölü 8 var. 1 eksi 1 bölü 8 7 bölü 8 doğru mu? O zaman 3 bölü 4 çarpı ters çevirip çarptığımda 8 ile 4 sadeleşti 2. 6 bölü 7 aradığımız cevaptır. Yani A seçeneğidir. 10. soruyu noktaladık. Geldik 11. sorumuza. Hemen bakıyorum. Tanjant x sorulmuş. Peki gel şuraya bir y açısı yazsak. İki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. X artı y yazdım. Peki tanjant x artı y yazsam. Sonuçta tanjant x'in karşısında 2 var, komşusunda 4 var. Karşı bölü komşudan 2 bölü 4 yani 1 bölü 2 gelecek. Bitmedi. Şimdi 1 bölü 2 eşittir tanjant x artı y. Yani önce tanjant x'i yazacağım. Artı sonra tanjant y'yi yazacağım. Bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y. Düzenleyelim. 1 bölü 2 eşittir. Tanjant x soruluyor bize. Artı tanjant y'de ise dikkat et. Büyük üçgene bakıyorsun ve diyorsun ki y'nin karşısında 2 var. Komşusunda 6 var. 2 bölü 6 nedir? 1 bölü 3. Bölü 1 eksi tanjant x çarpı 1 bölü 3. Peki burayı düzenlesem ne olacak? İçler dışlar yapıyorum. 2 tane tanjant x bak 2 tane tanjant x artı 2 bölü 3 eşittir. 1 eksi tanjant x bölü 3 geldi. Doğru mu? Peki bunları düzenlesem yani bilinenler bir tarafa bilinmeyenler bir tarafa şeklinde yazsam. Ne olacak? Eksi tanjant x bölü 3'ü karşıya aldım. 2 tanjant x artı tanjant x bölü 3 eşittir. 1 eksi 2 bölü 3. Bak ifade bu geldi. 5 kere 3 kere 2 6 1 ekledim. 7 tanjant x bölü 3 eşittir. 1 bölü 3. 3'ler sadeleştiği için aslında tanjant x 1 bölü 7 geldi. Ve aradığımız cevap da D seçeneği geldi. Tanjant x eşittir 1 bölü 7'dir. Anlaşıldı mı? Mavi testin aslında ilk 11 sorumuzu daha doğrusu bitirmiş olduk. Hazırsan o zaman ikinci teste geçelim. Sırada test 16'mız var. Test 16'dan şöyle birinci soru, şekilli bir soru. Hemen başlayalım. Tanjant x sorulmuş. Şimdi bak şöyle düşünüyorum. Ben burada iki tane üçgen görüyorum ya. Eğer şuraya bir açı yazsam iki iç bir dıştan x artı y'yi buraya taşırım ya. İşte burada bir tanjanta bakabilirim mesela. Gel şuraya y yazalım. X artı y iki iç bir dıştan yazılsın. Sonra tanjant X artı y. Sonuçta karşısında 3 var, komşusunda 2 var. Peki ben bu toplam farkta aslında x artı y'yi açabiliyorum değil mi? Bak şimdi tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y. Bu 3 bölü 2 eşit. Doğru mudur? Peki ya ben karşı bölü komşuyu burada yazmıştım ya. Ben tanjant y'yi de yazabilirim bak. Karşıda 3 var, komşuda 5 var. Gördün mü? O zaman bak tanjant x'e a diyelim mesela hızlı yazmak için. A artı tanjant y'miz nedir? 3 bölü 5. Bölü 1 eksi a çarpı 3 bölü 5 yazdığımda bu 3 bölü 2 eşittir. Peki ya ben içler dışarı yaparsam burada şöyle düzenliyorum. 2a artı 3 bölü 5'i 2 ile çarparsam 6 bölü 5 eşittir. 3 eksi 9a bölü 5. Bunu bir düzenleyelim. Eksi 9a bölü 5'i karşıya aldım. 9a bölü 5 artı 2a eşittir. 3 eksi 6 bölü 5 geldi. Peki burayı düzenlersem 5 kere 2 10. 19a bölü 5 eşittir. 15 eksi 6 ne yaptı? 9 bölü 5. 5'ler sadeleşti. A buradan 9 bölü 19 geldi. Yani cevabımız E seçeneğidir. Anlaşıldı mı? Geçiyorum o zaman ikinci soruya. Gel şimdi. Burada ise bak kare vermiş. Karenin kenarları var. Tanjant alfayı soruyor. Biz burada ne yapalım biliyor musun? D noktası 90 derece, B noktası 90 derece. Kenarlara sayı yazalım. Bak 1 yazıyorum bilerek. Çünkü oranladığımda harf de versem, sayı da versem aynı oranı ortaya çıkartacak. 2'yi buraya yazdım, 2'yi buraya yazdım. Şurası x olsun, burası y olsun. X artı y artı alfa eşittir nedir? 90 derecedir. Alfayı yalnız bıraksam 90 eksi x artı y olacak. Peki tanjant alfa isteniyor. Her iki tarafın tanjantını alsam. Tanjant 90 eksi x artı y. Peki tanjant 90 eksi x artı y aslında direkt kotanjant x artı y değil mi? Peki bu kotanjant x artı y aynı zamanda 1 bölü tanjant x artı y'dir. O zaman tamam, biz aslında soruyu 1 bölü tanjant x artı y ile çözeceğiz. Peki tanjant x'imizde ne var? Bak şimdi tanjant x'i şöyle gösteriyorum. Şu üçgene bakarsan karşısında 1 var, komşusunda 2 var. Tanjant y'de de karşısında 1 var, komşusunda 2 var. O zaman geldim bak 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 bölü 1 eksi 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2. Düzenlersem 1 bölü şurada yarım yarım tam yaptı. 1 bölü 1 eksi 1 bölü 4. 1 bölü 4 yani 1 eksi 1 bölü 4 3 bölü 4 yapar. Ters çevirdiğimde 4 bölü 3 yaptı. Tekrar ters çevirdim. Burada 4 bölü 3'ü takla attırırsan tekrar 3 bölü 4 yaptı. Demek ki aradığımız cevap yani tanjant alfamız neymiş? 3 bölü 4'müş. Bunu da çözdüm. Geçtim 3. soruma. 3. soru bize diyor ki sin 23 cos 22, sin 67 sin 22. Bak sin sin cos, bunu cos'a çevirmen lazım. Sin 23 eşittir kosinüs 67 değil mi? Toplamları 90 olduğunda birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşit.
O zaman kosinüs 67 yazarsam kos kos sin sin yaptı. Arada artı olduğu için eksiği kullanacağız. Kos 67 eksi, bak kos parantezinde 67 eksi 22'ye bakarsan kosinüs nedir? 45 dereceye arıyormuş. Bu da kök 2 bölü 2 değil midir? Evet. Cevap o zaman C seçeneğidir. Açık bir şekilde bize ifadeyi verdi. Biz de cevaba ulaştık. Dördüncü soruya geldim. Şimdi BE ile EC eşit verilmiş. Yine oran olduğu için 1 yazdım, 1 yazdım. Kare olduğu için her yere ikileri yazıyorum. Zaten köşegen açı ortaya oluşturacak ama 45 derece şimdilik yazmayalım. Hatta istersen yazalım bak, 45 45 yazdım. Peki tanjant alfa soruluyorsa ben şöyle bir şey yazamaz mıyım? Bak şuraya diyelim ki örneğin 45 ile neyi toplarsam alfa yapar? Alfa eksi 45'i, doğru mu? Tamam. Şimdi tanjant alfa eksi 45 yazsam karşısında 1 var, komşusunda 2 var. 1 bölü 2. Bunu açarsam bak tanjant alfa eksi tanjant 45 bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant 45 eşittir 1 bölü 2 geldi. Tanjant alfa isteniyor benden. A harfi desem. A eksi tanjant 45 nedir? 1 bölü 1 eksi A çarpı 1 eşittir 1 bölü 2. Düzenle bakalım burayı. Şöyle düzenliyorum. 2A eksi 2 eşittir 1 eksi A ise 3A eşittir 3 ise A buradan 1 gelir ve aradığımız cevap da A seçeneği gelir. Anlaşıldı mı? Aslında burada yaptığımız tek şey sürekli o alfa artı beta tanjant açılımını yapmak. Tamam mıdır? Dördüncü soruyu da yaptığımıza göre gel beşinci soruya geçelim. Aa, güzel bir soru. Yukarıdaki şekilde DF DE'ye diktir. ABC eşkenar üçgendir. 60 derece yazdım. Hadi buraya da x diyelim. Peki x ile alfanın ve 60 derecenin toplamı 180 derece değil mi? Evet. Alfayı yalnız bıraksam. Alfa yalnız kalsın. 180'den 60 çıkartsam 120 eksi x olacak değil mi? Hepsini karşıya yolluyorum. Her iki tarafın kosinüsünü alsam bak kosinüs alfa eşittir kosinüs 120 eksi x. Peki kosinüs 120 eksi x açılır mı? Açılır bak. Şöyle yazalım. Kosinüs 120 çarpı kosinüs x eksi sinüs 120 çarpı sinüs x. Peki bunu düzenlesem 3, 4, 5 üçgeni var ya şurada. Yani biz aslında sinüs ve kosinüsün x'ini oradaki dik üçgenden bulabiliriz. Peki kosinüs 120 demek ne demek? 180'den 60 çıkartmak demek değil mi? Bak kosinüs 180 eksi 60 çarpı cos x de nedir? 4 bölü 5 eksi sinüs 120 aynı mantıkla sinüs 180 eksi 60 demektir. Sinüs x'imiz de 3 bölü 5'tir. Şimdi sana soru. 180'den 60 çıkartılmış. Yani ikinci bölgede duruyoruz. İkinci bölgede kosinüs negatif ama 180'de isim değiştirmediği için eksi cos 60. Eksi cos 60 dediğim şey nedir? Sin 30'a eşittir. Yani eksi 1 bölü 2 çarpı 4 bölü 5 Eksi sin 180 eksi 60. Sinüs 60 eşittir. O da kök 3 bölü 2 çarpı 3 bölü 5. Burayı düzenlersem aşağısı 10 yapıyor zaten. Üst taraflar ne yapacak? Fark ettiysen. Burada bak önünde de eksi olduğu için şu eksiyi çarptık. Bir nevi neyi bulmuş oldum biliyor musun? Eksi 4. Burada ne var arada? Bu arada bak kosinüs arada eksi olduğu için şuraya ben bir artı yazacağım. Hemen düzelttim bak. Şura artı olacak. Arada eksi olursa artı, arada artı olursa eksi. Tam zıttı oluyordu. Şurası artı yani. O zaman eksi 4 artı 3 kök 3 bölü 5 çarpı 2'den 10 geldiği için şıklara baktığımızda eksi 4 artı 3 kök 3 bölü 10 hangi seçenekte? E seçeneğindedir. Anlaştık mı? Bunu da çözdük. Geliyorum şimdi 6. soruma. İfadesinde işte aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi tane tane açalım değil mi? Bak şimdi. Kosinüs x çarpı kosinüs y eksi olduğu için artı ile devam ediyorum. Sonra sinüs x çarpı sinüs y. Sonra eksi dedim. Bak bu eksi önemli. Kosinüs x artı y'yi açacağım. Kosinüs x çarpı kosinüs y. Normalde artı olduğu için eksi yazacaktım ya. Önünde de eksi olduğundan dolayı eksi ile eksiyi çarptım, artı yazıyorum. Sonra sinüs x çarpı sinüs y bölü, bak şimdi. Aşağıya da aynı şekilde sinüs x çarpı kosinüs y eksi olduğu için ne yazdım? Eksiyle devam edeceğim. Sonra sinüs y çarpı kosinüs x. Eksi dedim. Peki aynı mantıkla artı olduğu için dikkat et. Normalde artı yazmam gerekiyor ama eksiyle çarpacağım için arası eksi olacak. Sinüs x çarpı kosinüs y. Bak eksiyle çarpacağım için eksi sinüs y çarpı kosinüs x. Peki birbirini götüren ifadeler var mı? Bak şimdi. Eksi cos x cos y artı cos x cos y. Sonra eksi sin y eksi sin x cos y artı sin x cos y. Üst tarafta ne var? 2 tane sinüs x çarpı sinüs y var. Aşağıda da eksi 2 tane, bakayım eksi 2 tane ne var? Sinüs y çarpı kosinüs x var. Birbirini götüren ifade var mı? Sinüs x yukarıda var. Aşağıda yok. O zaman sinüs y'yi sinüs y ile götürelim. 2 ile de 2 sadeleşsin. Eksi sinüs x bölü kosinüs x geldi. Bu da eksi tanjant x değil mi? Süper. O zaman en sade ifademiz A seçeneği gelmiş oldu ve 6. soruyu noktalamış olduk. Bak zor gibi gözüküyor, uzun gibi gözüküyor ama tek yaptığımız bir şey var. Kosinüs A artı B, sinüs A artı B. Kosinüs A eksi B, sinüs A eksi B. Tanjant A artı B, tanjant A eksi B. Bunları bildiğinde aslında soruların hepsi hep aynı formatta geliyor. Tamam mıdır? 6. soruyu yaptım. 7. soruya geldim. X nedir diyor. Bak şimdi. O zaman gel şuraya bir y yazalım. Ben 2 iç bir dıştan 45 artı y'yi şuraya yazayım. Sonra diyeyim ki tanjant 45 artı y eşittir. Karşı bölü komşudan 3 bölü 1 midir? Evet. Şimdi açalım. Tanjant 45 artı Tanjant y bölü 1 eksi tanjant 45 çarpı tanjant y eşittir 3 diyorum. Tanjant 45 zaten 1 değil mi? 1 artı tanjant y, bak tanjant y karşı bölü komşu 3 bölü x artı 1 bölü 1 eksi 1 çarpı 3 bölü x artı 1 bize neyi verecek? 3'ü verecek. Şimdi bunu düzenleyelim, bak bu önemli bir soru. X artı 1 artı 3 bölü x artı 1 bölü payda eşitliyorum. Sonra x artı 1 eksi 3 bölü x artı 1 eşittir 3 desem x artı 1'ler sadeleşti. İçler dışlar yapıyorum. Burada ne var? Yukarıda x artı 4 var değil mi? X artı 4 eşittir. Aşağıda da x eksi 2 var. X eksi 2'yi 3 ile çarparsan 3x eksi 6. Peki düzenleyelim. Buradan 2x geldi. Karşıya eksi 6 pozitif olarak gittiğinde 10 gelecek. X buradan direkt 5 gelecek. Ve aradığımız cevap o zaman nedir? C seçeneğidir. 7. soruyu da noktaladık. Geldik son sorumuza. 8. soru bize diyor ki ben sana bir koordinat sistemi verdim diyor. Ve 2x artı 3 eşittir 18 doğrusu eksenleri kesiyor. X'i sıfırlarsan y'si 6 geliyor. Y'yi sıfırlarsan x'i 9 geliyor. 6'yı buraya yazdım. 9'u buraya yazdım. Hatta bak şöyle bir şey yapabiliriz. Biz normalde C'den aşağıya şöyle dik atsak veya B'den Y'ye doğru dik atsak. Temel benzerlik teoremi der ki bana 1'in 3'e oranı aşağıda 9 olduğu için şurası 3 olmalı. Aynı şekilde 1'in 3'e oranı aşağıda 6 olduğu için buranın 2 olması gerekiyor. Bak 2 yazdım. Şuraya da 3 yazdım. Sonra diyorum ki bak Thales teoremi diyor ki bana 1'e 2 ya. Karşıda t yazsam burası 2t olacak. Toplam 3t 9 ise t 3 gelecek. 3 burası 6 burası. Aynı şekilde 1'in şöyle Thales'ten 1'e 2 olduğu için n'ye 2n olsa 3n 6 ise n 2 olacak. 2 burada 4 burada. Niye böyle bir şey yapıyorum? Aslında tanjant alfa istiyor ya benden. Şuraya x yazsam, buraya y yazsam alfa artı x artı y eşittir kaç derecedir? 90 derecedir. Peki alfa yalnız kalsın. 90 eksi x artı y olacak. Bu da her iki tarafın tanjantını alsam tanjant alfa eşittir tanjant 90 eksi x artı y olacak. Bu da zaten kotanjant x artı y eşit. Kotanjant x artı y de 1 bölü tanjant x artı y eşittir. Peki şimdi tanjant x artı y'ye odaklanalım. 1 bölü tanjant x'imiz 3 bölü 4 artı tanjant y'miz 1 bölü 3. 2 bölü 6'dan dolayı. Bölü 1 eksi 3 bölü 4 çarpı 1 bölü 3. Bunu düzenlersem 1 bölü yukarıda payda eşitliyorum 9 artı 4 13 bölü 12 bölü aşağıda da 1 eksi 3 bölü 12. Bak 1 eksi 3 bölü 12 ne yapar? 9 bölü 12 yapar. Peki burada sadeleştirme işlemimiz var mı? 12'ler gitsin. Normalde 13 bölü 19 ters çevirirsem ne yapar? 9 bölü 13 yapar. Ve aradığımız cevap da E seçeneği olmuş olur. 8. sorumuzda bu şekilde ne yaptık? Noktalamış olduk. Dile kolay bak. Test 15 ve test 16'da çok güzel toplam fark soruları çözmüş olduk. Ve 34. günün sonuna geldik. Bir sonraki günde o zaman her zaman olduğu gibi görüşmek üzere. Videoyu beğeni bıraktığın için şimdiden çok teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak. İyi çalışmalar. Bay bay.